Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Videomuzun konusu yine dümenden bir eleştiri olacak arkadaşlar. Bu arada tişörtüm de Kulu, gördüğünüz gibi. Bu bir klasik oldu. Bunu demeden de edemiyorum. Otomatik çıkıyor ağızcağızımdan. Şimdi arkadaşlar diyeceksin ki ne eleştirisi hocam? Bu Testo Taylan'ın son videosuyla ilgili bir eleştiri. Daha önce de yapmıştım biliyorsunuz 2-3 gün evvel. O da bir faciaydı bana göre. Yani çok facia değildi ama bu biraz daha da bir facia gibi bir durum var ortada. Şimdi bilmiyorum siz seyrettiniz mi bunu? Bana Instagram'dan bazıları yorum yaptı. Hocam dedi şu videoya bir bak, böyle bir acayip bir video falan. Ya da dün itibariyle biraz seyrettim. Bu da çok acayip bir video. Nasıl bir kafayla yapılıyor? Bunu neden böyle yapıyorlar? Hani ilk videoda dediğim gibi ben harbiden çözemiyorum. Ne anlatılmak istenmiş? Olaya başlayalım arkadaşlar dümenden. Dümenden değil, harbiden başlıyoruz. Şimdi Testo Taylan gidiyor bir yere. Bir eve gidiyor daha doğrusu. Eve bunu alıyorlar. Ev böyle gençlik merkezi gibi. Ders verilen, sosyal ilişkilerle ilgili ders verilen bir ev güya söylediklerine göre. İyi, her şey güzel. Bunları beyefendi karşılıyor. Kapıda böyle bir elektriklenme oluyor. Bir gerginlik oluyor falan. Hani gerginlikler neden oluyor o da belli değil yani işin doğrusu. Mevzu neydi, ne değildir onu ben şahsen anlayamadım. Yani sen bir adamın evine misafir gidiyorsun. Video çekeceksin. Yani orada hepsi de eğitimci sözüm onlara. Yani orada kavga veya gerilim olacak bir durumda yok. Ha diyelim onu kurgu yaptılar olaya heyecan katmak için falan. Bu çok önemli bir şey değil. Tabii içeri giriyorlar. Çay kahve faslı gibi ama bir türlü de kahveler, çaylar ortaya çıkmıyor. Sonra işte adı vatandaş anlatıyor. İşte benim zaman hakkımı yediler, ekmeğimden ettiler. Ben eğitimciyim. Diğerleri de eğitimci. Öğrenciler de içeride. Öğrencilere böyle emirvaki konuşmalar. Öğrenciler teneffüse çıkmış. İşte biz bu arada videomuzu çekelim. Sen şöyle otur, ben böyle oturayım falan gibilerinden böyle saçma saçma muhabbetler. Sonra işte bir deli bir kurgu yapacaklar güya kafalarına göre. Sosyalleşme üzerine. Yani bir delikanlı veya bir bayanın veya bir kızın neyse sosyalleşme konusunda. Şimdi beyefendi de Konuya konu mankeni diyelim veya işte konuşacak olan kişi, ismi de ne bilmiyorum, konuşan kişi hoca zamanla hakkımı yediler diyor, ekmeğimden ettiler diyor ama sebebini anlatamam diyor. Tabi burada yani ne iş yapıyordu da hakkını yediler, işinden ettiler, ekmeğinden ettiler, onu da bilmiyoruz. Herhalde öğretmenlik falan yapıyordu. Ama ben aldığım izlenim, yani bana göre bilmiyorum, yanlış doğru da olabilir. Bana göre de iyi yaptılar. Çünkü o arkadaştan ben öğretmen olabileceğini zannetmiyorum. Olmuşsa da artık ne olmuş da onu da bilemeyeceğim tabii. Şimdi arkadaşlar yani bir delikanlıyı Testo'nun yanına oturtuyorlar. Testo delikanlıyla muhabbet edecek. Yani sanki bir kafedeymişler gibi. Biliyorsunuz seyrettiyseniz, seyretmediyseniz de bir bakın. Bana da yorumlarda yazın arkadaşlar. Hocam bunu şöyle demek istedi, bu böyle haklıdır falan gibilerinden. Yani sosyalleşmek böyle bir şey midir? Onu da çok da anlayamadım işin doğrusu. Bana çok saçma geldi, komik geldi. Hatta böyle biraz ürkütücü geldi da diyebilirim. Delikanlı işte Testo'nun yanına hocamız, beyefendi hocamız işte şöyle dur diyor, böyle dur diyor. Kameraya tam arkanı dönme diyor. Böyle emir vakide konuşmalar. Çocuklar da sanki bu işi zorla yapıyormuş gibi. Yani yapmasak işte tokatlanırız. Bizi burada bilmem ne yapar, döverler gibi bir havadalar. En azından ben öyle anladım. Neyse Testo'nun yanına oturuyor. Testo'ya da şöyle diyor. İşte sen diyor doğal davran diyor. Hiç ayrıcalık yapma diyor. Yani sokakta veya bir kafede otururken bir yanına gelip otursan ne dersen, nasıl bir tepki vereceksen bu şekilde tepki ver ayaklarına. Yat diyor yani. Gerçeğe konuş falan. İşte çocuk Testo'nun yanına oturabilir miyim diyor. Testo otur diyor. İşte abi sen body mi yapıyorsun? Evet diyor, işte bir şeyler yapıyoruz. İşte kollarına tutabilir miyim? Testo diyor neden? İşte ben kaslı insanları dokunmayı seviyorum gibi bir şeyler diyor orada falan filan. O da yok diyor işte kardeşim dokunmana gerek yok, işine bak falan filan. Şimdi düşün ki böyle bir sosyalleşiyorsunuz. Siz bir kafede oturdunuz. Biri yanınıza geliyor veya ben kendimi diyeyim yani, tamam mı? Oturabilir miyim dedi. Şimdi bir bakarım o çocuğun önce bir tipine, tamam mı? Yani ben şimdi 50 bir küsur yaşında adamım. Yani o 16-17 yaşında bir çocuk yanıma oturayım dese, abisi bak işine, ben kafamı dinliyorum derim, hiç oturtturmam bile. Hadi diyelim ki oturdu, işte body mi yapıyor? He falan filan derim, işte koluna tutayım. Tabii orada tepkisi Testo'nun doğru. Yani koluma ne tutacaksın oğlum, kafan mı iyi yani, baksana işine falan filan.
Şimdi burada bu öğretmenin anlatmak istediği yani sosyalleşme üzerine. Hani gençleri topluma kazandırma mı? Topluma kazandırma değil de sözde kendine güvenme. Seni işte bir insan seviyorsa seviyordur, sevmiyorsa zorlama falan gibilerinden. O da doğru, yalan da değil yani. Sokakta herhangi bir kişi, yani sokaktaki herhangi bir kişi veya kafede oturan birine kendini kabul etmek zorunda hissetmek bile bana göre bir şeydir. Bana göre bir hastalıktır yani. Hani oturacağım birinin yanına falan filan, carçurt ayakları. Yani komple mantıksız bir olay. Ondan sonra devam ediyor olay. İşte bir kız oturuyor. O oturtmak istiyorlar yanına. İşte o kızar bu kızar ayağı olur olmaz derken ikna oluyoruz falan. Kız işte geliyor Testo'nun yanına. İşte oturabilir miyim veya ben diyeyim yani bir kafede oturuyorum. Bir kız geliyor yanıma veya herhangi bir delikanlının yanına. İşte diyor oturabilir miyim falan. İşte o da otur diyor. İşte sesini çıkarmayacaksan falan gibilerinden. O da bir dakika sonra işte spor mu yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? İşte şudur budur bir şeyler diyorsunuz. Yani bunu siz kendinize göre düşünün, tamam mı? Tabii kızın yaşı da kaç onu da bilmiyorum oradaki kızın. Hoca işte devamlı emir vaki, kız böyle bir şey gibi geldi bana. Tedirgin gibi geldi bana. Yani zorla yapıyormuş gibi geldi bana işin doğrusu. Ha, yanlış da olabilirim. Bana öyle geldi bilmiyorum. Siz de seyredin, bana göre de ona göre de bir yorum yapın bana. İşte yanına oturuyor. İşte body mi yapıyorsunuz? İşte şöyle mi yapıyorsunuz? Böyle mi yapıyorsunuz? Testo bunu ters diyor, mes diyor. İşine bak, ben rahat etmem lazım. İşte kafamı dinlemem lazım falan filan. O arada kız da diyor ki ya işte ben size telefonumu bırakayım. Kafanı düzeltin, beni arayın gibilerinden bir şeyler diyor. Ya şimdi kardeşim, yine düşün ki bir kafede oturuyorsun Türkiye'de. 20, 30, 40 artık kaç yaşındaysanız yanına geliyor bir bayan, bir kız veya kadın neyse. İşte oturabilir miyim diyor. Hani Türkiye'de bunu yani bir erkek tek oturuyorsa yani kaç kişi hayır oturamazsın kardeşim işine bak der. Der mi demez. Yani bir kızın sosyalleşmesi eğer sosyalleşmekse o, tamam mı? Böyle bir sosyalleşme de olmasın yani. Veya birçoğu için olsun derler. Oturabilir miyim? Buyur otur derler. Kız senden muhabbete giriyor. İşte body mi yapıyorsun? İşte kolların şöyle, bacakların böyle, işte ne iş yaparsın gibilerine muhabbete giriyor. Yani bir erkek Türkiye'de yani abazalığın had safhada olduğu, erkeklerin kadınlara karşı böyle aşırı yalama davranışları olduğu bir ülkede, tabii birçoğunu, herkes için de demiyorum.
Bir de kalk git kardeşim falan filan. Hadi diyelim o ara işim var, bir şeyler dedin. İşte ben kalkmam lazım falan. Kız da sana diyor ki ya işte telefonumu bırakayım. Bir ara sen beni ararsın. İşin bittiği zaman veya kafan düzeldiği zaman falan. Şimdi Türkiye'de bu nasıl anlaşılır arkadaşlar? Kız bana asılıyor. Kızın canı istiyor. Ben bunu götüreyim ayağına anlaşılır. Erkekler gözüyle. %80, 90'ı hatta 95'i bile böyle diyebiliriz. Yani böyle bir sosyalleşme olmaz. Hani gençlere burada böyle bir şey verilmek isteniyorsa, ne derler ona, fikir verilmek isteniyorsa, gençlere de burada değil mi böyle bir sosyalleşme olmaz. <clears throat> Çünkü kafede herhangi birinin yanına otururken bu kimdir, nedir, ne değildir bunu çok iyi bilmeniz lazım. Tehlikeli adam mıdır? Zarar gelir mi, gelmez mi? Ha, bir kafeye gittiniz, oturdunuz kardeşim. Yanınızdaki sandalyeyi bulamadınız, masa bulamadınız. Masanın bir kenarına oturabilirsiniz. Sesli oturabilir miyim dersin kibarca. Ha ben bunu kendi adıma da demem yani, tamam mı? Diyelim bir tane boş masa var kafede. Diğerleri hepsi dolu. Çekerim bir sandalyeyi otururum. Sonuçta babasının sandalyesi değil amına koyayım, tamam mı? Yani ben otururum işin doğrusu. Gerçeği bu şekilde. Adam kalk git kardeşim ne ayaksın falan filan dedi mi ne diyorsun oğlum babanın yeri mi falan gibilerinden muhabbetlere de girerim ben kendi adıma. Tabi bunu herkes bu şekilde yapmaz. Kibarlık olsun diye hadi diyelim ki dedik ki tamam kardeşim oturabilir miyiz falan, oturduk. Ha burada bir muhabbet yapılabilir erkekse. Şimdi düşün ki bir bayandı, ben oturdum bu şekilde. Bayana işte ne iş yapıyor, ne ediyorsun falan filan dedim. Ulan tacizci diye hayatımı sikerler. Şimdi kadınların bu işi yapması biraz daha rahat olur. Ama erkeklerin, yani erkekle tabii biraz daha rahat muhabbete girebilirsin. İşte birader nerelisin? İşte ne iş yapıyorsun falan filan diye sorulabilir. Onun eğer muhabbet hoşuna giderse sana cevap verir, gitmiyorsa cevap vermez. Sen de bunu anlarsın biraz zekan varsa, yani bu muhabbet etmek istemiyor gibilerinden. Ama bir bayan için çok tehlikeli bir durum bu. Tehlikeli demeyelim yine de, yani bir bayan bir erkeğin yanına izin alıp veya almadan oturuyorsa, sonra muhabbete giriyorsa işte body mi yapıyor, ne iş yapıyor falan filan gibilerinden, işte muhabbet, rahatsız ediyor muyum, muhabbete devam edelim mi gibilerinden. Yani bunu Türkiye'de hiçbir erkeğin ya kalk git kardeşim ya ben kafamı dinliyorum falan, yani çok böyle kafası karışık değilse, adamın bir sıkıntısı yoksa bunu ben diyeceğini zannetmiyorum. Yani bu beyefendi harbiden bir eğitimciyse bana göre, birisi eğer eğitimciyse de işinden atmışsa bana göre de iyi yapmış yani işin doğrusu. Ben öyle düşünüyorum en azından. Yorumlarda da belirtin arkadaşlar. Devamlı da tekrar ediyorum bunu lavuk gibi.
Yani böyle bir durum yani. Yani bu video, hatta biri de altına şey yazdı. Son yılların en iyi videosu, tamam mı? Yani o yorumu yazan da nasıl bir kafası var, nasıl bir dünyada yaşıyor, nasıl bir hayal aleminde yaşıyor. Ne içiyor, ne yiyor onu da bilmiyorum, tamam mı? Yani video böyle karma karışık, neyin ne olduğu belli değil. Yani yani eğitim yuvasından çok, tamam mı? Yani eğitim verilen yerden çok böyle bir korku evine benzetilmiş. İşte hocası herkese emirler veren, herkesi yönlendiren, ağır abi rollerinde gibi bir hal var ortada. Bir de şimdi kalkıyorlar, tuvalete gidiyorlar. Niye de gidiyorlar belli değil. O da neden gidildiği belli değil. İşte Testo bir yere giriyor. Çıkarken o arada yerde prezervatif var. Prezervatif var. Prezervatifi böyle zoomluyor, gösteriyor falan. Şimdi kardeşim hadi birinin cebindeydi. Adam cebinden çıkarırken düşürdü. Olabilir. Cebinde prezervatif vardır. Ha, o oraya sonradan düşmüşse, yani bir eğitim evinde diyelim. Prezervatifin ne işi var kardeşim? Veya vardı da sen onu videoya neden çekiyorsun? Yani birinin cebinden düşmüş. Yani ben bunu neden çekeyim yani? Neden göstereyim yani? Bir de böyle zoomlayarak neden göstereyim? Yani bırakın prezervatifi, bir mendil bile olsa neden onu gösterme ihtiyacı duyuyorsun? İşte mutfağa gidiyorlar. Mutfağa dolabın kapısını açıyor. İşte burada mı yemek yiyorsunuz? İşte yok diyor, bu kalabalık olduğumuz için genelde dışarıda yiyoruz. Yani dışarıda değil, odada yiyoruz gibilerinden. Böyle saçma sapan bir muhabbetler arkadaşlar. Sonra içiye bir satranç görüyor bizim Testo Bey. Gidiyor, satrançta mı oynuyoruz falan filan. İkisi karşılıklı oturuyor. Sandalyeleri çekiyor. İşte bir çay getirin falan filan diyor vatandaş. Efendime sana söyleyeyim. O arada o dayılardan bir tanesi çaydanlığı getirirken şak şeyin üzerine döküyor Testo'nun. Tabii çaydanlık boş. Vay, böyle kendini geri çekiyor falan. Şey de diyor ki karşısında oturan asıl hoca, ağır abi veya ağır hoca diyelim. Evet, sen çok iyi bir insansın. Aşırı bir tepki vermedin. Sen kaliteli bir insansın. İşte bu hareketinden belli falan filan. Nasıl belli oluyorsa amına koyayım onu da bilmiyorum. Demek ki bunun da vardır bir mantıklı açıklaması, bilmiyorum. Sonuçta adam hocamız yani. Ordinarius profesör gibi bir havaları var. Yani insan kim olursa olsun çaydanlığı üzerinde devirse kendini böyle bir geri çeker. Testo da öyle yapıyor zaten. Kendini geri çekiyor. Ha şimdi bu tabii kişiye göre de ben olsa vay ananı bilmem falan filan derim icabında. Ama ilk etapta sövmekten ziyade kendimi bir kurtarmaya çalışırım.
Yani şeyden, yani o dökülürken, dökülmek üzereyken, tam kucağıma dökülürken vay ananı avradını falan filan vay am gibilerinden böyle bir mevzuya girmem. Ha bunu kendini geri çektiğin zaman zaten boş olduğunu anlarsın. Tepkin biraz daha düşer. Hayırdır birader ne yapıyorsun? Kafan mı iyi gibilerinden bir şeyler dersin. Neyi kanıtlamak istiyorsun gibi. O şakada yani sonra şaka diyor işte biz espriyiz falan. Yani o şakanın da orada böyle bir şeyi de yok, tamam mı? Bir yeri de değil yani. Böyle gır gır şamata bir yeri olur. Oğlum getir lan çayı. Biri der yani. Sen de gidersin al sana çay der gibi böyle bir şaka da olabilir. Ama buradaki o mantığı şahsen ben çözemedim. Çözeniniz varsa da bana yorumlarda yazsın, anladın mı? Yani baştan aşağı saçma bir video. Her şeyden önce arkadaşlar o prezervatifin görünmesi. Yani şimdi o prezervatif birinden düşmüşse o anlık onu göstermenin de mantığı yok. Diyelim ki orada vardı. Hayırdır yani. Şimdi orada bayan da var. Bayanlar da var. Erkekler de var. İşte tuvaletin girişinde prezervatif var. Yani şey bilmem ne evi havası veriyormuş gibi. Yani biz burada her türlü yolu yapıyoruz gibi veya yapılıyor gibi bir havası var. Yani bence böyle aşırı saçma, hakikaten hatta bu kişilerle biraz ilgilenilmesi gereken bence bir video. İşin doğrusu. İşte bu tip bazı istenmeyen olaylar gençler arasında olduğu zaman belki de bu tip olaylardan esinleniyorlar veya işte bu tip yerlerde bu şekilde kafaları karıştırılıyor. Onu da bilmiyorum. Ha kurguysa bile, ki kurgu olma ihtimali ne kadar yüksek, illaki kurgudur ama burada ne anlatılmak istenmiş veya nasıl bir fikir verilmeye çalışmış ben şahsen bunu anlayamadım. Böyle karma karışık bir düzen, bir şekil. En ilginç yani video baştan aşağı bana göre saçma sapan, hayal kırıklığı. Artı işte o yorumda işte son yılların en iyi videosu diyen bir insanı harbiden tanıyıp nasıl bu kafa, yani neymiş bunun son yılların en iyi videosu gibilerinden sormak isterdim şahsen. Yani nasıl bir kafadır, nasıl bir kafa yaşıyorlar bu yönde anlamış değilim abi. Ha belki ben anlamıyorum, dallamayın biraz. Bana da bir lütfen bir anlatın yani. Bu ne amına koyayım yani. Ben hiçbir şey anlayamadım. Olay böyle yani arkadaşlar. Söyleyeceklerim de bu kadar. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi hafta sonları. Sizleri seviyorum. Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Beğenmeyenler de beğensin. En azından beğenin yani, tamam mı? Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Kapatın.